Ela'nın küçük bir işletmesi var ve internette yerini almak istiyor ama... Aması nasıl yapacak, nereden başlayacak bilmiyor. Hem işlerimi yapmak hem de siteyi yapacak birilerini bulmak ve bunun için para harcamak bayağı zorlanacak gibi. İşte yeteri fark etti. Birkaç adımda kolayca siteyi kurabilirim dedi. Nasıl yapılacağı konusunda da bilgiler aldı ve dilediği gibi kimseden yardım almadan kolayca sitesini kurabildi. Ela daha ne diyeyim dedi. Daha iyi bir fikri olan Ela artık mutlu ve hem işini yapabiliyor hem de internette yerini aldı ve bunları keyifle kahvesini içerken yapabiliyor. İşte yeter ile kimseye ihtiyaç duymadan modern görünümle tüm akıllı cihazlardan çalışan bir web siteniz olsun. Üstelik sadece bir T L. Siz de geç kalmayın. Kendi web sitenizi kendiniz yapın. İşte YETER Web Yazılımları e destek nokta com sitesinden üye olabilir, işlemleri başlatabilirsin. Unutma, günde bir T L.